Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arabalarla, şuradaki arabalarla oynayacağım. Evet, başlayalım. Acaba bir ev almam lazım. Ya da yaptıracağım. Acaba hangi, nasıl, neye benzer bir ev yaptırsam? Hiçbir şey bilmiyorum. Neyse. Ne oluyor? Ne oluyor? Uçan ev! Uçan ev! Olamaz. O evi almalıyım. Uçuyor! Ev uçuyor! Önüme ev yıkıldı. Abi bu ne? Çok güzel. Oo, asansörlü. Oo, güzel. Sevdim ben bu olayı. Şimdi katlara çıkalım. Yok artık, bir sürü kat var. Elektrik benzini mi? Abi ya. Ah, bu ne? Kaydırak gibi bir şey var burada. Ne? Ne? Allah Allah. Diyecek bir şey bulamadım. O kadar güzel ki. Dur, benzinim bitmişti. Bedava benzin. Acaba yeni arabalar alsam mı? Ne dersiniz? Alıp geliyorum. İşte yeni <laughs> bir araba aldım. Biraz komik ama olsun. Artık yeni arabaya. Yani artık yeni ben. Şimdi gireceğim. Ve benzinimi dolduracağım. Çünkü sıfır el bir araba. O yüzden yeni olduğu için benzini yok. Evet. Şimdi çıkıp gezinelim. Ah, siz de kimsiniz? Ne oluyor? Kaçın! Gel buraya, yakalayacağız seni. Seninle duello yapacağız. Bakalım kim daha hızlıymış. Ha, o zaman arabamı değiştirip geliyorum. İşte geldim. Artık yeni ben. Porsche.
Sevdim. Sevdim. Burada yarış mı yapılacak acaba? İzin yok. O zaman biz de gizli gizli yaparız. Evet, yarış başlıyor galiba. İki kişi iki kişi yarışacağız. Kazananlar birbirleriyle yarışacak. Hadi başlayalım. Ve o beyaz araba diskalifiye oldu. Maalesef. Yardım edin! Evet, o araba yenildiği için atıldı. Yani takımdan gitti. Şimdi mavi arabayla biriz. Yo, hayır. Yanlış dedim. Bu ikisi bir yarışacak. 3, 2, 1. Evet, mavi araba kazandı. Düşündüğüm gibi. Yardım edin, ben de sıkıştım. Ya Allah. Galiba baş başa kaldık. Evet, hadi. Yandık. Neyse, karakoldan çıktık. Şimdi geziyoruz. Bakla atladık. Biraz göbek attı. Yemek yedik. Geldik yarış yerine. 3, 2, 1. Olamaz. Olamaz. Dünyanın sonu geldi. Yanlış arabayı seçmiştim. Ya yendim, yendim, yendim. Yavaşsın. Evet, biliyorum yavaşım. Ama senin kadar kaba değilim. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Bu video güzel oldu. Bence de yardımcım. Bay bay.